Allah size ayet gönderiyor. Akrabalarınızdan birilerini öldürerek, komşularınızdan birilerinin canını alarak ya da tanıdığınız insanlardan birilerini öldürerek Allah size ayet gönderiyor. Kulum dikkat et, sen de öleceksin diye Allah size uyarılar gönderiyor, muhtıralar gönderiyor. Siz Allah'ın bu ayetleri karşısında daha çok ahirete yönelecek yerde daha çok dünyacı olma yoluna giriyorsanız, bu Allah'ın o tür ayetleriyle alay etmek değil de nedir Allah için söyleyin. Allah bir yıl içinde size 3-5 tane hastalık gönderiyor. O da bir Allah ayeti. Diyor ki kulum dikkat et, bu hastalıklardan birisi sonunda seni götürecek. Dikkat et, bu hastalıklardan birisi sonunda seni öldürecek diye Allah her yıl 3-5 tane hastalık gönderiyor. Size ayetler gönderiyor. Fakat siz Allah'ın bu ayetleri karşısında ibret alıp Allah'a kulluğa koşacağınız yerde, Kur'an sünnet öğrenip o istikamette Müslümanca kulluklara koşacağınız yerde gittikçe dünyacı kesiliyorsanız, dünyacılığınız arttıkça artıyorsa, bu o Allah'ın ayetleriyle dalga geçmek değil de nedir Allah için söyleyin. Bakın ey Müslümanlar, önceki toplumlar Allah'ın ayetleriyle dalga geçmişler, alay etmişler. Ayetleri gelmemiş farz etmişler. Yeryüzüne sanki Allah'ın ayetleri gelmemiş gibi Allah'ın ayetlerinden habersiz bir hayat yaşamışlar da sonunda helakı hak etmişler. Gelin siz aynı yanlışa düşmeyin, düşmeyin.